Uyandım güne ve dedim ki tahta baltayla oyun kazanmak videosu çekeceğim dedim. Ama bir baktım server birincisi makro basıyor. Can Can bir adlı bir çocuk makro basıyor. Ve takım arkadaşıyla beraber bunu yapıyorlar. Ve kestikleri insanlara ez yazıyorlar arkadaşlar. Böyle iki tane ezik tip. Bir baktım oyunda. Ben de dedim ki bunlarla oynayıp sinir olacağım dedim. Burada mis gibi dedim. Skywars oynarım dedim. Bu videoda da size illegal puan kasan oyuncular hakkında konuşacağım işte. Şey deniyorum işte, bu challenge'ı deniyorum ama sürekli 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 takım denk geliyor. Takım denk gelmesi sıkıntı değil. Takımları kesiyoruz zaten biliyorsunuz ama 10 oyundur makro takım denk geliyor abi. Bu Cancan 1 ile Ekürüsü sürekli benim oyunumdalar. Sürekli ama. Ve kestikleri adamlara da ez yazıyorlar abi. Ben şimdi bunlara ne yapayım? Ben ne yapayım? Yani video çekme isteğimi bitirdiler. Video çekme isteğimi değil, bugünlük video çekme isteğimi bitirdiler bu makro basan, illegal puan kasan oyuncular. Ama dediğim gibi ben size bunları anlattım. İşte bunlar o gerçek hayatlarındaki ezik